Merhaba.
Arkadaşlar, bir sıra olur musun?
Poz kesin, herkes gelsin buraya. Ceyda için kep atacağız.
Kardeşim, verdiğim sözü tutuyorum. Kardeşim.
Kep atıyoruz.
Beşler ateş altın.
Bağır bağıra söyle. Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen alacak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten son ocak o benim. Ocak o benim.
O benim milletimindir.
Ancak ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sanma. Ha,
Kartal milletimin Türkler.
Bize derler Bayrampaşalı. Biz biliriz almasını. Bize derler Manastırlı.
Her gün ömre bedeldi. Gönül benim de vardan beri. Unutmak mümkün mü? Güzelim seni.
Merhaba, merhaba. Haydi kepler havaya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar, bitti mezuniyet.
Evet, bitti.
Biz de bittik bu arada.
Mezuniyet çok güzeldi.
Merhaba gençler.
Merhaba gençler. Merhaba gençler.
Just like the wind.
Kızlar, kızlar,
Bring me to my knees.
Kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz demser. Kızlar vallahi demser.